Herkese merhaba, ben Şenol. Jurassic World Evolution ikinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Fırtınanın üstüne geldiniz. Etrafı tıraşladım. Biraz parayı yedim orada. Bakın hortum. Tata. Tornado. Kardeşim çalış. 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 Çıkma. Çıkma. Aha, yakında kimse yok. Tamir et, tamir et, tamir et. Oğlum girme oraya salak. Heh, aferin sana. Yangın var. Söndürün. Bakar mısın abi? Ya management'ta şu kadar dibe girmek nedir ya?
Storm is starting to pass. Please resume your normal working activity.
Normal. Çok normal. Dinozorları kapatıyoruz falan. Çok normal. Very very normal. No, normal normale dönün diyor da arkadaş. Çok normal zaten yaptığımız iş. Ee, at task. Canım güzel kardeşim. Şunları task slot nasıl dolu ya? Aa! Ee, bunlara verince onları dikliyor tabii, o sıkıntı. Tamam, şunu yap. Doldurduk orayla. Oğlum tamir et şunları. Eşek sıpası. Ee, burası tamam, orası tamam, her yer tamam. Low health, low health. Nerede lan low health? Niye low health? Allah Allah. Anlamadım. Sana ne oldu ki sana? Oğlum dövüşüyorsunuz mu lan siz? Bunun bence sıkıntısı var ama hayırlısı. Nasıl çözeceğimi biliyorum. Aç kapat. Bam. <laughs> En temizi. Bayıl bakayım onu. Salak. Ah.
En route to collect the asset.
Al onu oraya koy. <laughs> Ne yapayım? Aklına par- daha parlak fikir geldi mi? Bana bu kadar geldi. Şimdi şuraya şöylemesine bir yer. Ee, muhtemelen iki trike. Oh, oh, oh. Der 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 der. Dur kardeşim dur. En temizi nasıl yapılır biliyor musun? Şöyle yaparsın.
Asset transportation underway.
Paralel olmasının en iyi yolu herhalde bu. Du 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 du, pardon. Bu aralar maşallah. Maşallah. Ha, bam. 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 Tamam mıyız? Nasıl yok ya?
Asset has been delivered.
Şurası yapılınca olacak herhalde. İnşallah. Ee, ah, deme ya.
Çok sıkışık oldu. Tamam, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hallediyorum şimdi. Kızmayın hemen. Pat pat. O değil. Şu, şu. Bam. Yer hazırlıyorum şu anda. Yeni gelecek. Ne gelecek ben de bilmiyorum. Bir şey gelir, gelir, gelir. Bir şey gelir. Bir dakika. Gelir şimdi bir şey. Ee, bam. Onun dışında. Ya bunu da koyuyoruz da bütün şeylerimizi de yiyor bitiriyor be kardeşim. Vallahi yiyor bitiriyor yani. Öyle böyle değil, hop. Süper. <laughs> Çok orijinal oldu. Şimdi neyimiz var getirebileceğimiz? Sino, bunu oraya koyabiliriz abi. Bam bam. Yapıştır. Şurayla anlaşamaz onlar çünkü... Ha yok. Buraya atabiliriz onu. Onu buraya atabiliriz. Muhtemelen buraya da bir şeyler koyarız. Hatta burayı daha da büyütüp... Hmm. Bir tık daha gel böyle. İç, içimden geldi. Öyle. Kendi snap mi yaptı orada? Galiba. E, bu arkadaşı e, tamam görüyor ya yeterince. E, ucundan biraz görmüyor da. Sağlık olsun. Hızlandır abi. Bu getirdiklerimizle üç bini geçer miyiz acaba ya? Bilmiyorum. Ama bununla birlikte tabii bölümler biraz kayıyor. Bu uzun. Öbürü de uzun. Haliyle her birinde bir bölüm yapmak çok dakika tutacak. Bak bu bittiği zaman bir önceki bölüm ki kaç? otuz altı, otuz sekiz öyle bir şey dakika. Onun üzerine oradan hesap edin abi. Çok çok tutuyor yani. Kaç dakikam var ya? otuz beş saniye. Hep de mi otuz beşte tutturur adam var ya. Ne zaman baksam otuz beş saniye. Bizi mi yiyorlar çözemedim. En güzeli de bunlar. Tipe bak. Live capture complete. Gönder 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 gönder. dört taneden dördünü de yakalamışız. G Z kardeşim. Ee, bam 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 bam. Fıtıtı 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 fıtıtı. Buraya yeni hayvan geldiği gibi normalde bizimkinin... Aha. Zaten gelmiş buraya. Şunları araştır. Status çek, status çek. Canım benim, status çek. Şu jipleri çoğaltmamız lazım ya. Harbi niye çoğaltmıyoruz biz? Çünkü şu anda çoğaltan yerlerimiz ağrıyor. Fakat ee, Response Facility Advanced Scanner Staff Center Task Time.
Daha mı hızlı yapıyor? En ufak fikrim yok. Ee, de bunları hayvana götürecektim ben. Neyse ilk başta şunu bir halledeyim de. Sanki biraz hızlandırırız gibi gibi. Bunlara bakacaksın mı? Yok. Kardeşim sal bana sen şunu. Allah aşkına sizi kovarım sizi bak. Bir şey oldu orada, bir şey oldu. Yok kovmayabilirim. Bir dakika bir dakika. Orada ne oldu? Ne bozuk oğlum? Çekilin lan. Ha bu mu? Bu niye bozuk? Fırtınadan kalma herhalde. Ben dedim duvar mı var yıkıldı, bir şey oldu ya. Hoppa. Şunları ben hallederim. Merhaba abi. İçinden geçiyor, çok güzel. Hüp.
Reporting asset.
Asıl şunları taramak istiyorum.
Asset status confirmed. Check complete.
Tamam bu yeter bana ya. Gerisini ne halin varsa gör.
Okay, okay. We're making progress.
Aa üç bin yaptım.
But there's always more to be done.
Missing Ground Fiber.
For you, anyway. <laughs> Take this next objective, for example.
Sadece Ground Fiber mı? Forest'ta istiyor. Ground Fiber çok değil ama. Ee, Ground Lift. Ground Fiber'la Tall Fiber değil. Ground Fiber'la orman yok mu ya? Oğlum her yer Ground Fiber değil mi burada ya? Ormanımız yok bizim asıl. Ne oldu benim elektriğe? Sal beni, sal beni, sal beni. Yakıtım bitti anasını satayım. Olabilir böyle şeyler. Gayet doğal. Son yere gerek bile kalmadı. Vay anasını, bu kadarla halledebiliyor muyduk lan? Vay. Harbi halledebiliyormuşuz. Tüh. Ben de bilmiyorum ki. Yani tahmini gidiyorum. Biraz daha uzun sürer diye hesap ettim. Meğerse uzun sürmüyormuş. Muhtemelen bir önceki bölümü hemen hemen kırk beş dakika, elli dakika. Boşver, böyleydir. Dın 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 dın. Tabi bunun üzerine başka bir şey isteyecek mi? Pennsylvania. Şurada bomboş yerimde var. İstemeyecekmiş. Olur, olur.
This is what we'd hoped to accomplish on Isla Nublar.
Evet, başarmaya çalıştığımız şey buymuş.
Place where the dinosaurs could finally thrive.
Holey.
Minus the volcano, obviously.
Hı hı.
That's a pretty big minus.
I think we can all be proud of what we've accomplished here.
Çok gururluyuz ablacığım, çok gururluyuz.
But I can hear it in your voice.
But what? Okay, okay. I'm just wondering what Dua is really up to.
Ha, Dua'nın gerçekten ne iş çevirdiğini bilmiyorum diyor.
I don't buy all her saving the future by controlling the past.
Bayağı güzel şeyler başardık ama hep öyle oluyor ya. Bunlar hani hayvanları, dinoları düşünüyor.
Yeah, Lambert mentioned that some of the animals were being moved to an undisclosed location.
Ama orada işte bir tanesi C I A kendi deneylerini yapmaya çalışıyor.
He wouldn't say, or maybe he didn't know who was taking delivery, but it wasn't the D F
Öbür eleman işte bunların üzerinden para kazanırım, savaşa sokarım falan filan.
A third party?
Third party.
And you and I are not invited.
Hmm. Okay. Oregon. Hadi bakalım. Burada ne olacak? Loadingleri bayağı hızlı geçiyor Allah için. Yani hiç şey yapmaya bile gerek yok. Oregon'da Report Content Airspace falan filan. Aha.
First reports were from Seattle-Tacoma Airport's air traffic control, but now we're getting radar hits from Portland International.
Galiba uça Allah. İlk pteralar abi.
So they're traveling south.
Bunu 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 göstermek istiyordum zaten.
Probably because of the weather.
Agreed. They're migrating. But what happens if one of these animals decides to play chicken with a commercial airliner?
Bir öncekinde sadece D L C'de vardı. Yanlış hatırlamıyorsam D L C ile gelen kubbe koyuyordum. Başka hiçbir şey yoktu. Burada tamamını sen oluşturabiliyorsun ki su hayvanları da öyleymiş.
This is the modern world, a prehistoric one on a collision course.
Ben daha göremedim onu. Yip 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 yip. Tada! Aviary Dome, Aviary Hatchery, Expand, Expedition Center.
If Owen and Lambert do what they say they can, we're going to need facilities in place for the flyers when they arrive.
Şimdi Aviary Dome açıldı ama ilk başta research yapmamız gerekiyor.
Let's start with some aviary domes and a hatchery.
Burada. Bam bam.
Oh, we also need an expedition center, and as you heard, time is not on our side.
Zaten bunu yaptığın zaman otomatik olarak Hatchery de geliyor. Yapıyor değil mi? Tüt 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 tüt. Nelerimiz var? Staff Center'ımız var. Science Center'ımız var ki Science Center sayesinde araştırıyoruz. Control Center'ımız var. Fix Arrival Point'imiz var. Şeyimiz yok. Ona ihtiyacımız da yok herhalde. Expedition Center yok galiba. Dın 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 dın. Tata! Aviary. Genişletiyorsun. Ee, dur. Şek şeklini bu sefer düzgün yapacağım. Hmm. Şöyle olsun. Şöyle olsun. Şöyle olsun lan. Elektriğe yakın. Çok aman aman büyük yapınca da bir halta yaramıyor. Tamamdır. Onun dışında Aviary Hatchery. Bam. Artı Aviary'nin gözlem yeri. Bam. Tata. Bununla birlikte yolları halledelim. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Heh. Bir dakika dar. Kesmedi. Bir saniye, bir dakika, bir dakika kesmedi. Ee, bam bam. Bence böyle daha iyi. Tamamen yuvarlak yapabiliyorsun. Üstünü kapatıp bütün haritayı kaplayabiliyorsun abi. Bütün haritayı kubbeyle kaplayabiliyorsun. Çat çat. Ha, Expedition Center lazım bu arada lan. Ee, ya hocam. Ha yok lan, bu gayet iyi. Ee, bam.
Tamam, adam gelsin, ilgileneceğim bununla. No Ranger Team. Harbiden Ranger Team. Bize Ranger Team lazım. Neyse, ne istiyorsa onu yapalım. En sonu yaptıracak herhalde. Zannımca. Tamam mıyız?
We're ready on this end. We can send out expeditions for remote capture.
Successfully completed live capture expedition.
These creatures can cover a lot of ground from the air, so we should snap to it.
İlk sadece bir tane var.
All right, let's fly the not-so-friendly skies.
Hop. Pitera. Yapıştır. Kardeşim kap gel onlara. Aslan parçası. Hadi bakayım bir koşu gel. Bir koşu bize Pitera kap gel.
We have captured flyers ready to deliver.
Have them brought to the aviary hatchery by our transport team. We'll then release them into the domes.
And by release, you mean contain.
Şurası sayesinde bırakıyorsun.
Yes, in a controlled environment and under our supervision and care.
Excellent.
We should be on schedule to deliver assets to the other site.
Sürekli olarak birbirlerine laf sokuyorlar. Doktorun kullandığı kelime serbest bırakalım. İçeriden bahsediyor. Serbest bırakmak dediğin hani kontrol altında tutmaktan bahsediyorsun değil mi falan. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. İşiniz gücünüz didişmek be kardeşim. Response facility bu işte abi, bize bu lazım. Ee, şöyle ayıp mı olur? Niye ayıp olsun ya? Hayret bir şey. Yol olarak da ayrıyetten bir yol işlettiririz buradan. Buyurun. beş tane pitaramız geldi. Continue. Bak şimdi. Buralara zaten istesen de bırakamıyorsun. Not aviary. Şuraya veyahut da herhangi birini seçebilirsin.
Commencing asset transit.
Fark etmiyor yani. Teknik olarak şu aviary'e bırak diyorsun. Buraya bırakıyorlar onları. Görüyor musun? Onları bile uçarak getiriyorlar. Yarasa gibi. Biraz fazla ufak geldi bana. Bak içeriye salsınlar onları.
Asset delivered.
Veyahut da galiba Ark'ta çok büyük ha. Galiba zannımca. Ha bu arada şuna da şey verelim de. Buyur abi. Kontrol edebilsinler. Çünkü şu anda yalnızlık çekiyor. Canım benim, tipi kes. Çok mu yalnızsın sen? Böyle de suratsız da bir şey. Ben çok mu parlam? Öyle oldu biraz.
Asset has been transported.
Güneş gibi açarım. Yersen. <laughs> Unuttum. Population istiyor, water istiyor, rock istiyor, fish istiyor abi. Şimdi bunu da sen yapıyorsun. Hop. Şöyle. Ee, bam. Bam desek. Rock. Ne yapacaksan rock'ı?
Asset delivery confirmed.
Ya birbirlerinin içine girse çok daha güzel olacaktı işte. Ne durumdayız? Gayet iyi miyiz? on numara beş yıldızız. Rock zaten o kadar istemiyormuş bile ha. Buna çok az rock yetiyor. Balık bir tane yetiyor. En az üç olacaklar galiba, yoksa yalnızlık çekiyorlar ki şu an dört gözüküyor. Muhtemelen beşincisi daha yeni sokuluyor.
Transportation complete.
Tamamdır. Her şey yolunda. Awaiting delivery of the capturing Pteranodon. Sonuncuyu da soktular. Sokuyorlar. Bu ne oğlum? Zaten dört gözüküyordu.
Delivery
Looks like we might be getting things under control.
Mutlular. Gayet mutlular.
Say famous last words. Given the number of times that I could have used this very phrase over the years, I'm gonna go with, uh, quote, predictable, unquote, last words instead.
Aha. Malcolm geldi. Ya piç bu ya. Vallahi piç bu ya.
Doctor Malcolm, why are you contacting us?
Doktor Malcolm.
Same thing as always, the dinosaurs. And my obsessive need to witness the car crash when it happens.
It's good to hear from you again, Doctor Malcolm.
<laughs> Araba, araba kaza yaptığında görmek için takıntılıyım diye.
<laughs> Ah, Doctor Dua, you're now increasing the, uh, so-called intelligence part of the C I A, if I'm to, uh, understand correctly.
We do what we can.
C I A Central Intelligence Agency, Intelligence zeka ya.
Yes, yes, we do what we can, and sometimes more than we should.
Onun zeka kısmını siz arttırmaya çalışıyorsunuz değil mi falan diye taşak geçiyor C I A ile bir nevi.
Interesting times, and I mean times as the dinosaurs are living in ours.
Haksız sayılmaz. En azından filmlerde gördüğümüz kadarıyla.
Should they be here?
Şu burada olmalılar mı?
No. Are they?
Hayır. Buradalar mı?
Yes.
Evet.
Ergo, they should.
E, haliyle yani
And the hidden hand of chaos is revealed.
It's what else remains hidden that's concerning me at the moment, Doctor.
kaos diye şey var işte bak, kaos, kaos. Şu, şu e, senaryolar bitsin.
Oh, yes, indeed. Yes, yes. And that's why I've brought somebody with me to help shed some light in this regard, Mister Isaac Clement.
Kaos merak ediyorum. Ona dalmak istiyorum.
Yeah, a specialist of, uh, of the spectacular.
bin sekiz yüz istiyor abi. Bunda da rating arttırıyoruz.
Uh, you should be hearing from him soon.
These dinosaurs require feeders if they're to stay healthy.
Oğlum neye tıkladım lan ben? Yanlışa tıkladım. Yanlışa tıkladım.
Stay on top of it.
Ee, nelerimiz var abi? Tro, tro var. Pitera biraz daha var.
Hey, I'm Isaac Clement.
Pitera'mız var zaten. Bir de Dimorphodon var.
Doctor Malcolm should have mentioned me earlier.
Bam bam.
We have some specific requirements, including a ranger team to gather information and monitor the animals within the aviary.
İlk Dimorphodon'ları getirelim.
A viewing gallery is also on our list.
Bu da bir öncekinde eğlence kısmına bakan adamdı.
So, now it's on yours.
Benden görmüyorsunuz, resimler orada çıkıyor ama sol tarafta görevler şeyler çıktığı için mecburen kamerayı sağda tutuyorum.
Hey, Claire, I've been thinking.
Ne düşünüyorsun?
When you think it makes me nervous.
No, no, seriously.
Senin düşünmen beni
Why the flyers?
rahatsız ediyor.
Uh, okay, I'm not following you.
Neden uçanlar? Evet, takip edemiyor seni.
Doctor Malcolm starts contacting Doctor Dua from who knows where when these Flying reptiles become an issue? Why?
Yani
Because they introduce a unique danger?
ilginç bir tehlike sunuyorlar.
And he's concerned?
Yeah, that's, that's probably it.
Barışı tehdit ediyorlar.
Let's not get ahead of ourselves, Owen. For now, we should make sure the satisfaction levels for the flyers is high.
Ya şeye getiriyor. Hani uçanların özellikle peşinden gitmelerinin sebebi var falan filan gibi.
That's verifiable data we can use. Forget the conspiracy angle.
Hello? We're chasing prehistoric animals, Claire. Reality ain't what it used to be.
Gönder abi. Hayvanı buldum dediği. Ben mi yanlış okudum? Ha, pause oldu.
Yeah, you were right, Doctor Malcolm.
Konuşmaları.
Uh, it's, it's sort of my thing.
Konuşmalar yüzünden pauselandı.
The facility is functioning as anticipated.
We have enough assets in the pipeline that we should be able to move forward soon.
Right now we're putting out brush fires, but this, this is an inferno that could engulf the world.
Hı hı hı. Yeterince hayvan var. Yakında ileri doğru gideceğiz.
Your concern is noted.
For now, I suggest we focus on this location.
Atlayamıyorsun bu konuşmaları.
It's about high welfare and visibility for the animals. And safety for D F W staff, of course.
Visibility'miz var abi.
Learning to coexist with the dinosaurs is a process.
Visibility var. Salarsanız hayvanları koyacağım.
We're getting there.
Dua et.
<sighs> And if we don't, where's that leave us? We will have created an apocalypse born of our arrogance, humanity versus the dinosaurs, and honestly, I'm not sure who deserves to win.
Bu arada ilgilenelim şuralarla da. Bu arada hmm, alabilir miyim hayvanları? Yalnız hayvanların bazıları gözükmüyor.
If we want to find success, we must look to the sky.
Ah, göt.
That means more flyers and more species of flyers in the aviaries. Flap, not flop. Huh? Huh? Huh?
sıfır sıfırda pausladı ya. Şükür ya. Allah Allah. altı tane Dimorphodon. Ver abi. Transport. Pat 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 pat.
Asset being transported.
Allah'ım. Red Alert'tan sonra böyle oluyordu. Birbirlerine giriyordu uçan araçlar.
Delivery has been completed.
Bu bir. iki, üç, dört. beş mi dedi, altı mı dedi ya?
Asset has been collected.
Emin değilim.
Confirming asset delivery.
Hmm, nerede o? Drone. Dimorphodon'u arıyorum. Anında şurada.
Transportation complete.
Ee, ne istiyorsun sen? Sand. Allah Allah. Paşam. Bu da kumcu ya. Oğlum sen uçuyorsun kumu ne yapacaksın? Manyak mısın be adam? Neyse canım, istiyorsa biz de veririz. Şöyle bir tarafa kum yaparız. Çok sorun değil yani. İyi mi? Hemşerim, ha? Mutlu musun? Güzel mi her şey? Yolunda mısın? Evlat olsa sevilmez tipi kes. Hop. Bununla galiba bin sekiz yüz yapamayacağız.
Asset delivered.
Tahmin ediyorum. Emin değilim. Şunu da alalım. dört tane. Uuu. Bu, bu işi de hallet, sıkıntı olmaz. Adam biraz yorgun.
Ama bin sekiz yüz yapmıyor. Öbürleri nereye uçtu ki ya? Bu kadar mı yaptı bütün puan yani? Bir Dimorphodon burada, bir tane orada.
Asset has been delivered.
Ya tamamını görebiliyor muyuz acaba böyle doma tıkladım diyelim. Doma tıklanmıyor abi. Dom yok gibi düşünün. Domun kendisine tıklanmıyor. Dış duvar gibi.
Asset delivery confirmed.
Şu ya Aviary Hatch. Buna tıklayabiliyorsun. View Range, Ranger Patrol. Yo. Flying Reptile. on bir tane. Evet gözüküyor abi. on bir tane uçan reptile'ımız var. iki tane feeder'ımız var. Gerekli gücü gösteriyor. Move building falan yapabiliyorsun. Hmm, detayda bazı eksiklikler var sanki ya. Hatırlamıyorum tam. Emin değilim. Aha. Disgruntled. Tamam. Allah Allah. Sakin ol. Mutlu edeceğim ben seni. Kaçtı mı lan o? Galiba kaçtı. Emin değilim biz. Ee, yorgun yorgun yolladım ya onu. Beyimi. Pat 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 pat.
Asset transportation underway.
Onları da koy. Çok yorgunmuş. Kovabiliyorsun. Stop Options'tan görebiliyorsun zaten nedir ne değildir falan filan diye. Rest action. Al abi dinlen. Zaten bununla birlikte bin sekiz yüzü bulurum gibime geliyor. Ama şu anda puan arada bir düşüyor. Onu kavramaya çalışıyorum. Hani nereye giriyorlar da gözükmüyorlar. Kayanın arkası. Şöyle baktığın zaman ha yan taraflarda olabilir. Aynı geyiği burada da yapayım. Bir sıçarsa var ya ölürsün burada yani. Öyle martıları, güvercinleri ararsın. Arkadaş onlar da arabayı ne bitiriyor ya, o boyası var ya, asitli asitli maşallah yani. Eh. Mahvediyorlar, bayağı mahvediyorlar boyayı. Abi bin üç yüze kadar düştü puan ya.
Confirming asset delivery.
Allah Allah. Allah'tan bir sefer bin sekiz yüzü görünce iş bitiyor. Onun dışında tabii mutluluklarını sağlaman lazım. Bu arkadaşların missing fish. Nasıl missing fish oğlum? Daha algılayamadı bu salak. Sende bir şey eksik mi? Değil. Bu da ne istiyor? Bu da aynı şekilde kaya istiyor, açık alan istiyor, balık istiyor, su istiyor. Zaten pit araba. <laughs> Oğlum yenisi nerede? Yok bunların hiçbiri değil.
Delivery has been completed.
Oğlum bir tane roket götlerden. Aha da şu. Sal hadi. Sal. Tipe bak. Heh. Bu da missing fish diyor. Oğlum daşak mı geçiyorsun? Forest abi, forest, forest. Bu forest istiyor.
Delivery complete.
Buyur canım. Mutlu musun? Tipsiz. Kocaman da gaga var. Bu kadar gagayı da ne yapıyorsun? Kalabalık. Ama yüzde seksen olabiliyor yine de. Bütün her şeyle ilgilenirsen. Kalabalık olması galiba şeyi etkilemiyor. Konforu etkilemiyor. Yani konforun altında. Hoş yüzde doksan dört olmasının tek sebebi de o. yüzde doksan bir. Çok etkilemiyor diyelim. Çok etkilemiyor.
Asset transportation complete.
Şöyle biraz hızlandıralım bunu. Saniye iniyor, tamam. Sıkıntı yok. Yeni gelenler işi daha çok bozuyor. Yeni geliyor, daha hiçbir şey görmüyor ya. Orada konforu tabii bayağı kötü oluyor. Yeni bayıltılmış zaten, apayrı bir yerde ayılıyor falan. O biraz bozuyor işi. Güzel, bayağı bayağı da büyük böyle bir mekan. Eh, şeyde de vardı ya Jurassic World'de. Dev gibi. Burası o kadar büyük değil. Burası çok çok daha küçük. Yalnız iyi oldu. Bir öncekinden sonunu bıraktık. Bu, bu, bu da da burayı bitirdik. İyi oldu, iyi oldu.
Even contrived, planned, and managed beauty has its charms, but what appeals to the senses is the asymmetry of nature.
Beauty.
Its rough edges, its mistakes, a tree that is both out of place and exactly where it needs to be.
Symmetry nature. Bir sonrakinde girişini yapalım. Orada save alalım.
Much like the dinosaurs.
Excuse me, Doctor Malcolm. There are reports of a large herd of subject animals roaming freely in Yosemite.
Yosemite'ye mi gideceğiz?
To my point, chaos.
Yosemite'ye mi?
Don't you just love it?
Don't you just love it? Kaos, kaos. İnşallah beğeneceğiz. Bilmiyorum. Yani öyle diyor. Sen de bayılmıyor musun diyor. Kaos, kaos. İlginç olsun, farklı olsun diye kaos seviyorlar abi.
Yosemite, over one thousand square miles in size. It is home to one of the oldest plant species on Earth, the giant sequoias, which have been growing in this part of California for over sixty million years.
Yosemite National Park. Large herd of dinosaur in the area. Uuu, burada işler büyük. Burada işler gerçek anlamda büyük.
That could be our connection. And what's drawing the dinosaurs here?
Hı.
The sequoias are familiar, part of their genetic memory.
Then this land could be a perfect fit for the dinosaurs.
Tabi tabi içgüdüsel olarak gidiyorlar oralara falan. Hep de Amerika'da, hep yani. Anasını satayım, uzaylılar gelir Amerika'ya. İşte vampirler olur Amerika'da. Zombi kıyameti Amerika'da. Her şey Amerika'da. Anasını satayım ya. Amerika bitmediniz ya.
Okay, the horse is already out of the barn.
Burada işimiz baya baya var.
I'm saying, by the way, there's no horses in a barn.
Bir dahaki bölüme temiz temiz başlayalım buna.
<laughs> What Owen Means is that things are already in motion.
Burada da büyük canlılarla ilgileneceğiz.
We have dinosaurs that we'll need to capture and facilities that need to be built.
Galiba yanlış anlamadıysam bundan sonra da su canlılar var. Umuyorum öyle de senaryo bitiyor zaten.
But not actual barns.
Aklınızda bulunsun. Ondan sonra kaosa gireceğim.
Barns, no. Expedition center, a paleomedical facility, and a response facility, yes.
Tamam canım, tamam. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben size lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
The case should give us a solid foundation.
Kendinize iyi bakın.